Fakir, Kerem komiser oğlum sizin derdiniz ne? Neden bizi şehirden kovuyorsunuz? Biz size ne yaptık?
Aynen öyle, bizden ne istiyorsunuz? Neden şehrinizden kovuyorsunuz bizi? Kardeşim yeter artık ya, biz sizin masraflarınızı daha fazla üstlenemeyiz.
Evet, şehirde size ev verdik. Ne kirasını ödüyorsunuz, ne işe giriyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz.
Yani bu şehirde çalışmayan, işimize yaramayan adama yer yok kardeşim, kusura bakmayın, gidin kendinize kalacak başka yer bulun.
Tamam da Kerem komiser, kimse bizi işe almıyor ki, ne yapalım? Çok korkunç görünüyoruz diye kimse bizi istemiyor.
Evet ya, kimse bizi istemiyor, ne yapalım biz, nereden iş bulalım? Üstelik ben nasıl çalışayım kardeşim, kolum bile yok. Ya kolun yoksa ayağın var, artık bir şekilde çalışacaksın yani.
Her neyse hadi defolun gidin artık buradan. Şehrimizde yeterince sorun çıkarıyorsunuz zaten.
İyi bakalım beyler, alacağınız olsun, hadi bakalım millet, gidiyoruz, daha da burada kalmayız.
İyi ya, bu Brainrot çetesinden de kurtulmuş olduk.
Harbiden fakir ya, bunlara ev verdik, kirasını falan da ödemiyorlar, bunlar ne biçim yaratıklar ya.
Şehrimizde gereksiz kalabalık ettiler, boş ver Kerem komiser.
Arkadaşlar bu yaptıklarını bunların yanına tabii ki de bırakmayacağız.
Ne yapacağız ki Tung Tung Sahur?
Bilmiyorum ama bir çaresine bakacağız, bu şehirden intikam alacağız. Evet canlarım benim, geldik işte, bir süre burada kalacağız.
Ya Tung Tung Sahur ne güzel sıcacık evimiz vardı ya, şimdi ormanın ortasında kamp mı yapacağız?
Ya arkadaşlar sanki ben içinde bulunduğumuz durumdan çok mu memnunum? Yapacak bir şey yok, eğer hayatta kalmak istiyorsak burada bir süre kalmamız gerekiyor. Baksanıza hem neresini beğenmediniz, çok güzel yer.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben açıkçası burayı çok beğendim ya. Şehirde niye yaşıyoruz ki? Burada doğayla iç içe. He, kurtlar geldiği zaman da aynısını söylersin artık.
Ne yani, bir dakika, burada kurtlar da yavaş hayvanlar falan mı var? Tabii ki oğlum, görmüyor musun? Ormanın ortasındayız. Şehre benzeyen bir hali mi var buranın? Kerem komiser ve fakirden intikam alacağız ama nasıl yapacağız bunu, nasıl?
Demek zengin ve fakirden intikam almak istiyorsunuz öyle mi? Gelin bakalım buraya.
Ne oluyor, sen de kimsin? Nereden çıktın sen?
Aga bu adam burada değildi ya. Bu nereden çıktı böyle, ışınlandı resmen. Şimdi beni iyi dinleyin sizi garip yaratıklar. Beyler isterseniz size yardım edebilirim. Kerem komiser, zengin, fakir, hatta o şehirdeki herkes benim de düşmanım.
Nasıl olacakmış o iş? Nasıl yardım edeceksin bize?
Siz rahatta kalın beyler, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Tung Tung Sahur kanka korkuyorum. Bu adama güvenmeli miyiz? Baksana büyücü gibi bir şey bu galiba.
O elindekiler ne senin ya? Sen büyücü falan mısın? Nesin sen?
Benim ismim Herobrine ve birazdan size neler yapabileceğimi göstereceğim. Alın bakalım. <laughs> Şimdi sizi korkunç Brainrot karakterlerine dönüştüreceğim. Sen ne yaptın bize böyle?
Kardeşim bu adam bizi neye dönüştürdü böyle?
Ha, kendimi çok garip hissediyorum.
Baksana şuraya, çok çirkin oldum.
Vaa, gerçekten kendimi çok güçlü hissediyorum.
Sizi yenilmez birer canavara dönüştürdüm. Hadi gidin o zengin, fakir, Kerem komiser hepsinden intikam alın.
Tamamdır Herobrine, sen merak etme, o iş bizde. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Artık karşılarında normal Brainrot karakterleri yok. Korkunç Brainrot karakterleri var.
Onların hepsini var ya kılıcımdan geçireceğim. Fakir, Kerem komiser şu an başınıza nasıl bir bela açtığımı tahmin bile edemezsiniz.
Of ya, neden bir türlü uyuyamıyorum? Gözüme bir türlü uyku girmedi.
Kerem canım biraz sessiz olur musun ya, bak uyumaya çalışıyorum burada, senin sesinden uyuyamıyorum.
Tamam Aslı canım, sen rahatına bak. Uyuyamıyorum ya, uyuyamıyorum. Neyse biraz daha zorlayacağız kendimizi, yapacak bir şey yok. Ne oluyor ya, neredeyim ben böyle, nereye geldim, burası da ne böyle? En son uyuduğumu hatırlıyorum sadece. Rüyada falan mıyım ben, burası ne böyle ya, baksana her yer simsiyah, hiçbir şey görmüyorum. Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu? Nasıl çıkacağım ben buradan ya, uyanmam lazım benim bir şekilde.
Kerem komiser bu tarafa doğru gel.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Ne oluyor ya, bir dakika, bana şuradan birisi seslendi. Hı? Bu da kim böyle? Baksana şurada arkası dönük birisi var. Hey sen de kimsin? Neredeyim ben ya, burası da ne? Hey sen arkanı dön, sen de kimsin?
Çok mu istiyorsun Kerem komiser arkamı dönmemi?
Arkanı dön diyorum sana, arkanı dön bak, seni bir daha uyarmayacağım. Kimsin sen?
Tamam Kerem komiser, sen kaşındın. Al bakalım, işte döndüm arkamı. <laughs>
Hayır olamaz, bu bu bu, bu da ne böyle? Sen tung tung sahur, ne, ne oldu sana böyle? Bu halin ne senin?
İntikam almak için geri döndük Kerem komiser. Bizden öyle kolay kurtulabileceğini mi sandın?
Hayır olamaz, benim buradan kurtulmam lazım. Senden kurtulmam lazım.
Benden kaçamazsın Kerem komiser, gel buraya.
Hayır olamaz, bırak peşimi, yardım edin lütfen, çıkmam lazım benim buradan. Hayır. Hayır hayır gelme, olamaz. Bu nasıl bir rüyaydı böyle ya, rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu. Sonunda uyanabildim bu rüyadan ama bu rüyanın kesinlikle bir anlamı vardı. Hemen fakirin yanına gitmeliyim. Gerçekten çok korkunç bir rüyaydı ya, hemen fakiri gidip uyandırayım, onu anlatayım. Hı, fakir ne oluyor?
Kerem komiser ben de tam senin yanına geliyordum.
Ne oldu fakir, niye benim yanıma geliyordun? Ben de senin yanına geliyordum bu arada, sana gördüğüm rüyayı anlatacaktım.
Kerem komiser ben de ben de sana gördüğüm rüyayı anlatmaya geldim.
Fakir yoksa yoksa biz aynı rüyayı mı gördük yani, anlamadım. Rüyamda korkunç tung tung sahur beni kovalıyordu, senin de mi aynıydı?
Evet Kerem komiser benim de aynıydı.
Fakir hadi ben görmüş olsam neyse diyeceğim, sen de aynı rüyayı gördüysen büyük sıkıntı yani.
Kerem komiser bu kesin bir işaret, çok kötü şeyler olacak, gör de bak.
Evet fakir, bana da öyle geldi.
Oo, Kerem komiser, fakir.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. <laughs>
Ne oluyor lan fakir? Baksana şuraya, korkunç brain rot karakterleri etrafımızı sardı resmen.
Kerem komiser ne oluyor, bunlar ne alaka, nereden çıktı bunlar?
Bizi şehirden kovdunuz, bu yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacak sandınız ha? Ben ve arkadaşlarım sizden intikam almak için geri döndük. Ama çok daha güçlü bir şekilde.
Fakir, Kerem komiser etrafınızı sardık, yolun sonuna geldiniz artık.
Olamaz Kerem komiser, ne yapacağız şimdi, ne yapıyorduk, etrafımızı sardılar.
Fakir dostum çaktırma, şu an arkamızda kimse yok, oradan kaçabiliriz. Arkaya doğru var gücünle koş, ondan sonra ayrılırız ikiye, tamam mı? Peşimize dağılırlar.
Tamamdır Kerem komiser.
üç deyince fakir, bir, iki, üç, fakir dostum koş, canını kurtar.
Kaçıyorlar, kaçmayın, gelin buraya.
Gelin buraya, dilim dilim edeceğim oğlum sizi, bizi şehirden kovarsınız demek.
Fakir kardeşim buradan ikiye ayrılıyoruz, hadi bakalım.
Gel bakalım buraya Kerem komiser, gel, kaçamayacaksın.
Olamaz, korkunç kapuçin asasino peşimde.
Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Siz beni ve dostlarımı şehirden kovdunuz.
Olamaz, hemen şuraya saklanmam lazım, belki peşimi bırakır böylece.
Neredesin Kerem komiser, nereye kayboldun? Hı? Nerede? Az önce buraya girmemiş miydi? Aa, sinirlenmeye başladım artık. Neredesin Kerem komiser? Çık ortaya. Sanırım şu taraftan gitti. Oğlum bulacağım seni eninde sonunda, göreceksin.
Oh be, aptal yaratık görmedi beni. Fakir, acaba fakir ne yaptı? Fakirin başı kesin beladadır, olamaz. Bu yaratıklardan kurtulmanın tek bir yolu var, bunu yapmak zorundayım. Hadi bakalım Kerem komiser, göster onlara gücünü.
Ee söyle bakalım fakir, şimdi elimizden nasıl kurtulacaksın?
Beyler kusura bakmayın, bak sizi şehirden kovduk falan, hakkınızı helal edin. Siz bizi yanlış anlamışsınız ya, biz sizi biraz tatil yapın gelin diye yolladık yani.
Kes sesini, bir de bizi kandırmaya çalışıyor, şuna bak.
Aynen öyle, elimizden asla kurtulamayacaksın. Şimdi seni bizim mekanımıza götüreceğiz. Hepinizden intikam alacağız, hepinizden, bu şehri başınıza yıkacağız.
Hayır durun, yapmayın, gelmeyin üstüme, hayır.
Hadi bakalım şimdi benim sıram, korkunç Brain Rot çetesi, bunu siz istediniz. Kullanmak istemezdim ama başka çarem kalmadı. Evet, şimdi aşağıdaki süper kahramana dönüştürme makinesini kullanacağım. Bakalım o Brain Rot çetesi o zaman da bana artistlik yapabilecekler mi? Onlar anlaşılan henüz Kerem komiserin gerçek yüzünü görmemişler. Hadi bakalım o zaman, şimdi benim sıram, göreceksiniz oğlum siz. Hadi bakalım, işte geldim gizli bölmeye. Şimdi makinenin içine girme zamanı. Buraya gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Buraya gelmek zorunda kaldım. Normalde bu silahı kullanmak istemezdim. Ama başka çarem kalmadı. Hadi bakalım çalıştıralım şu makineyi. Evet çalıştı. Şimdi kapsülün içine girme zamanı. Birazdan bu makine sayesinde süper bir kahramana dönüşeceğim. Ve Brain Rot çetesi bu yaptıklarını gerçekten çok pişman olacaklar. Hadi makine dönüştür artık beni. Dönüştür, neyi bekliyorsun? Acaba bozuk mu ya? Uzun zamandır da kullanmıyordum.
Başım dönmeye başladı. Galiba işe yarıyor. Hadi dönüştür artık beni, dönüştür. Bir süper kahramana dönüşeceğim ve o Brain Rot çetesine gününü göstereceğim. İşte tıpkı şimdi olduğu gibi. Artık bir süper kahramanım. Bundan sonra normal Kerem yok. Artık süper kahraman Kerem komiser var. Brain Rot çetesi geliyorum oğlum. Saklanacak yer bulun. Hiçbirinizin gözünün yaşına bile bakmayacağım.
Ee fakir söyle bakalım nasıl kurtulacaksın buradan ha? Elimize düştün, yolun sonuna geldin, seni afiyetle mideye indireceğiz.
Evet fakir, gerçekten çok lezzetli görünüyorsun.
Oğlum siz yamyam mısınız? Kafayı mı yediniz? Ben sizin eski dostunuz fakir. Nasıl unuttunuz beni?
Seni unuttuğumuz falan yok fakir. Bizi şehirden kovduğunu çok iyi hatırlıyorum mesela. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Karşında korkunç Tung Tung Sahur çetesi var. Ve yolun sonuna geldin. Senin gibi şehirdeki herkesi yok edeceğiz. Herkesi mideye indireceğiz.
Hayır, ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım?
Oğlum biz niye kapının önünde nöbet tutuyoruz ya, ne alaka?
Harbiden ya, hiç sorma. Tung Tung Sahur'un saçma sapan işleri işte. Kapının önünde ne işimiz var oğlum bizim? Gelen giden de yok ki zaten. Burada boş boş duruyoruz. Acaba içeride ne yapıyorlar?
Umarım fakir yiyecekleri zaman bizi de çağırırlar.
Kusura bakmayın beyler, hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak. Gel bakalım buraya, al sana.
Sen de nereden çıktın lan? Aa!
İşte bu. Bunların işini bitirdim. Gidip hemen fakiri kurtarmam lazım. Fakiri yiyecekmişler baksana. Kapuçino Assassino öyle dedi çünkü. Hadi bakalım, merak etme fakir, geliyorum dostum.
Ee fakir söyle bakalım yenilmeye hazır mısın?
Hop orada durun bakalım, anca avucunuzu yalarsınız. Bırakın lan fakiri çabuk.
Baksanıza, Kerem komiseri yerde ararken gökte bulduk.
Kerem komiser demek kendi ayaklarınla geldin bize.
Kerem komiser senin burada ne işin var? Sana da zarar verebilirler.
Merak etme fakir, buraya seni kurtarmaya geldim dostum. Ben sizin bildiğiniz Kerem komiser değilim. Şimdi bunu siz de göreceksiniz.
He, Tung Tung Sahur, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu adamın gözlerine ne oldu böyle?
Harbiden ya kıpkırmızı oldu. Neler oluyor böyle Kerem komiser, sen de nesin?
Harbiden bu normal Kerem komiser değil. Baksana bunun tipi kılığı da bir farklı.
Baksana, bu biraz daha kalıplı bir şey Tung Tung Sahur, bence yapmayalım.
Hı, bunu biliyorum, bu süper Kerem komiser. Oğlum şimdi işiniz bitti işte.
Siz benim dostuma ve şehrimize bulaştınız. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksiniz.
Hayır! Aa!
Alın bakalım, alın. Yolun sonuna geldiniz artık. İşte buraya kadardı. Bize bulaşarak hayatınızın hatasını yaptınız. Fakir dostum sen iyi misin? Sana bir şey yapmadılar değil mi?
Kerem komiser az kalsın beni yiyeceklerdi canlı canlı valla. Son anda yetiştin.
Merak etme dostum, şimdi seni buradan çıkaracağım ve şehrimize gideceğiz. Bu brain rot belasından da böylece kurtulmuş olduk.
Hulk abi ne olursun bana zarar verme, bırak evime gideyim, bak karım bekler, çocuklarım bekler beni. Ne olursun bana zarar verme, ne olursun.
Kes sesini insancık, Hulk'un karnı çok acıktı. Seni akşam yemeğinde yiyeceğim. Senden güzel ızgara olur bence.
Ya Hulk abi gel ben sana Adana kebap falan ısmarlayayım. Git inek falan avla, beni niye yiyorsun ya? Benim etimle budum ne? Hem baksana yani ben küçücüğüm, senin karnını doyurmam, dişinin kovuğuna bile yetmem ben senin.
Benim derdim sadece yemek yemek değil, bu şehirdeki bütün insanlara kötülük yapmak, bu şehirdeki herkesi yok edeceğim. Sen derdimin yemek yemek olduğunu falan mı sanıyorsun?
Eyvah abi git başkası niye bari ne olursun. Yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin.
Koş fakir koş, Hulk buralarda bir yerlerde olmalı, İnsanlara zarar veriyor olabilir. Onu hemen durdurmam lazım. Ben de zaten artık mutantım, baksana şuraya kaslarıma kollarıma. Hey sen Hulk bozuntusu, buraya bak çabuk.
Hı, fakir sen de nereden çıktın?
Fakir Bey son anda geldiniz, yardım edin ne olursunuz.
Tamam kardeşim sen gidebilirsin, bu mesele Hulk'la benim aramda.
Çok teşekkür ederim Fakir Bey, çok teşekkür ederim.
Adam senin yüzünden elimden kaçtı. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Senin delikanlılığın bu kadar işte oğlum, kendi denginde biriyle kapışsana. Yediğin dayağı unuttun galiba, sen benim karşımda durabileceğini falan mı sanıyorsun?
Fakir, benim canımı çok sıktın. Bu sefer aynısı olmayacak. Evet, bir önceki dövüşümüzde beni yenmeyi başardın ama bu sefer var ya senin kafanı patlatacağım.
Ulan oğlum şimdi sana gününü göstereceğim ben. İksircinin iksiri sayesinde mutant bir yaratık haline geldim. Şimdi çok fena bir dayak yiyeceksin, gel bakalım buraya. Bir dakika, ne oluyor?
Hı, şuraya baksana, eski haline döndün işte, artık normal bir insansın.
Ulan nasıl oldu bu? Bu iksirin etkisi geçiyor muymuş? İksirci bundan hiç bahsetmemişti. Hayır hayır, şimdi ne yapacağım ben? Başka iksirim de yok.
Ee, o adamı elimden kurtardın, söyle bakalım fakir, şimdi seni elimden kim kurtaracak ha? Nasıl kurtulacaksın elimden, baksana şuraya küçücük kaldın.
Ulan iksirci yapacağın işe tüküreyim ya, söyleseydin ya bunun etkisinin geçtiğini. Ben her zaman böyle kalacağımı sanıyordum, ne yapacağım ben şimdi? Hulk kardeş bak tamam sakin ol, anlaşabiliriz seninle konuşarak.
Ben sana yapacağımı biliyorum fakir, gel bakalım buraya şimdi, gidiyoruz seninle beraber buradan. Senin için çok güzel planlarım var.
Hayır olamaz, bırak beni bırak.
Ne oluyor ya, bu bağırışma sesleri ne böyle, ne oluyor dışarıda? Hı, olamaz, ne oluyor Hulk, ne yapıyorsun sen?
Kerem komiser yardım et ne olursun.
Fakir aldım ve buradan gidiyorum, Kerem komiser yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Getir buraya fakiri, nereye götürüyorsun, gel buraya iğrenç yaratık. Hayır hayır, baksana fakiri kaçırdı resmen, ne yapacağım ben şimdi? Canavar Kazım'dan yardım isteyeyim, benim bu Hulk'a gücüm yetmez, Canavar Kazım bize yardım edebilir belki. Fakir o yaratığın elinden kurtarmamız lazım, fakirin başı çok fena belada.
Yok Kerem komiser, hayatta olmaz, Kazım artık bu işin içinde yok. Ben ölsem o yaratıkla bir daha karşı karşıya gelmem. Kerem komiser, siz benim oğlumu öldürtmeye mi çalışıyorsunuz?
Ya Canavar Kazım, hani biz dostluk oğlum, hani bize yardım edecektin her zaman. Hulk denen bu yaratık fakiri kaçırdı diyorum, bize yardım etmelisin. Evet Canavar Kazım, babamı ancak sen kurtarırsın.
Fakiri kardeşimi kurtarmak için yardımına ihtiyacımız var canavar Kazım.
O yaratık çok güçlü. Geçen dövüştüğümüzde benim ağzımı burnumu kırdı resmen.
Ben o yaratıkla bir daha karşı karşıya gelmek istemiyorum Kerem komiser.
Evet biz bu işin içinde yokuz. Bizi karıştırmayın kendi meselelerinize.
Canavar Kazım hayır bak dur, nereye gidiyorsunuz? Hayır gelin buraya, yardım edin bize. Kerem komiser babamı nasıl kurtaracağız ya? Canavar Kazım da bize yardım etmedi. Bilmiyorum ki Arda, bizim gücümüz o yaratığa yetmez.
Eğer acele etmezsek o Hulk denen yaratık fakiri paramparça edecek.
Gelin benimle beraber beyler, gelin, başka bir şeyler düşünmemiz lazım. Bir yolunu bulup fakiri kurtarmalıyız. Nereye kaçırdığını bile bilmiyoruz ki, şehrin dışına doğru uça uça gitti.
Hulk kardeş bak çok yanlış yoldasın. Dost olabiliriz seninle, böyle şeyler yapmana gerek yok.
Fakir başımın etini yedin, yeter artık bir sus. Anlamıyorsun galiba beni, buradan asla çıkamayacaksın işte, neyini anlamıyorsun?
Ya tamam sana bir yanlış yaptık, çıkar artık bizi buradan. Sen de şehrimizdeki insanlara saldırıyordun, ne yapalım? O yüzden yani kötü bir niyetimiz yoktu. Seni şehrimizden o yüzden göndermek istedik.
Vallahi onu bunu bilmem, akşam yemeğinde seninle güzel bir ziyafet çekeceğim. Şimdi ben gidiyorum, sen benim karnımı doyurmazsın. Şehirden birkaç insan daha getireceğim buraya. Hepinizden güzel bir ziyafet çekeceğim, kavurma yapacağım oğlum sizden.
Hayır saçmalama oğlum, hiç insan yenir mi? Yamyam mısın sen?
Kes sesini fakir, kes.
Eyvah buradan bir şekilde çıkmazsam bu yaratık beni burada yiyecek. Buradan asla çıkamam, bu demir parmaklıklar çok kalın. Ulan iksirci hepsi senin yüzünden oldu. İksire güvenerek bu yaratığa dayılandık, şimdi de ağzımızı burnumuzu kıracak. Evet canım ailem, hadi bakalım şehrimize dönüyoruz artık.
Evet Aref, babamlarla bayramlaşamadık bu sene. Bayramda onların yanına uğramamız lazım yani. Dedemleri gerçekten çok özledim. Kuzenlerimi, amcalarımı falan.
Merak etmeyin canım ailem, şimdi hepsine kavuşacağız. Ulan ya harbiden bu şehri özlemişim, baksana şuraya çok değişmiş. Uzun zamandır buralara gelmiyorduk, babamlar beni görünce şok olacaklar.
Evet bizi gördüklerine çok sevinecekler. Akşam iftarı babanlarla beraber yapabiliriz.
Canım babam, canım annem, canım kardeşlerim, sizi ne kadar özledim bir bilseniz var ya. Her neyse hadi bakalım şehre doğru gidelim, daha fazla oyalanmayalım burada.
Aref canım benim, buraya artık daha sık gelelim. Evet babacım, ben arkadaşlarımı çok özlüyorum.
Tamam canım ailem, tamam gelin bakalım. Canım ailem siz buradan şimdi doğruca eve geçin, ben babamlara bir sürpriz yapacağım. Tepkilerini gerçekten çok merak ediyorum, beni görünce çok şaşıracaklar.
Aref canım, bence adamları bu saatte rahatsız etme ya. Sonradan haber ederiz. İftarda yanlarına gideriz. Evet babacım, bence de hep beraber gidelim. Boş ver, sen de gel bizle beraber.
Yok canım ailem yok, uzun zamandır buraya gelmediğimiz için şok olacaklar. Gözlerine inanamayacaklar. Siz benim dediğimi yapın, eve gidin, ben de geleceğim peşinizden.
İyi bakalım Aref, tamam canım benim, biz eve gidiyoruz. Gelirsin sen de. Anneciğim ya bu şehri gerçekten çok özlemişim. Evet canım kızım, ben de çok özledim.
Kerem komiser, zengin amca ne yapacağız şimdi? Babamı nasıl kurtaracağız bizi o yaratığın elinden?
Evet canavar Kazım da bize yüz çevirdi. Ne yapacağız biz şimdi?
Bilmiyorum bilmiyorum, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bu Hulk denen yaratık o kadar güçlü ki bir gözlerinizle görseydiniz keşke. Fakir elini aldı, öyle bir zıpladı ki resmen binaların boyuna yetişiyordu yani zıplaması.
Bence o yaratığa hiçbir şey yapamayacağız. Fakiri öldürecek.
Ne, ne diyorsun sen zengin?
Oğlum ne diyorsun? Miray burada, karısı burada, karısının yanında öyle denir mi?
Pardon Kerem komiser, unuttum Miray'ı.
Ali abi ne yapacağız ya, dedemi bir şekilde kurtarmamız lazım.
Oğlum bizim elimizden hiçbir şey gelmez. Kerem komiserler bile bir şey yapamıyor. Canım ailem, sürpriz, ben geldim. Nasılsınız bakalım, babam nerede? Ne oluyor burada ya, sizin yüzünüzden düşen bin parça.
Arif canım oğlum benim, başımıza neler geldi bir bilsen var ya, şehrimize Hulk diye bir yaratık saldırdı.
Evet Arif abi babamı kaçırdı, babamı kurtarmamız lazım, ne olursun bize yardım et.
Ne diyorsunuz siz, nasıl olur böyle bir şey? Ulan şu şehre geldiğimde de bir kere rahat rahat ailemle vakit geçireyim. Her geldiğimde başınızda başka bir bela oluyor.
Hiç sorma Arif abi ama şu anda dedemi kurtarman lazım, ne olursun yardım et.
Evet Arif abi, bize ancak sen yardım edebilirsin. O yaratık dedeme zarar verecek yoksa.
Arif oğlum kurtar fakiri, gözünü seveyim.
Her neyse sıkıntı yok, siz rahat olun. Ben Hulk denen yaratığın işini bitiririm. O da Arif'i tanımamış belli ki. Gidelim şununla bir yüzleşelim.
Umarım fakiri kurtarabilir ya, başka çaremiz yok, bize Arif'ten başka kimse yardım edemez.
Aynen öyle anneciğim, umarım Arif abim çözer bunu.
Arif amcam şimdi o Hulk'un işini bitirecek.
Evet hadi bakalım, şehre tekrardan geldik. Kendime biraz daha insan bulacağım akşam yemeği için. Etrafta hiç insan görünmüyor. Neredesiniz? Saklanmayın benden, gelin buraya. Benim elimden asla kaçamayacaksınız. Çıkın ortaya insancıklar, çıkın. Akşam yemeğim için size ihtiyacım var. <laughs> Karşımda duramayacağınızı anlamışsınızdır. Akşam yemeğimi yedikten sonra gelip bu şehri başınıza yıkacağım. Canavar Kazım da karşımda duramadı. Hiçbiriniz bana bir şey yapamadınız. Sizi son kez uyarıyorum. Eğer karşıma çıkmazsanız şehri başınıza yıkar, sizi öyle bulurum. Nerede bu insanlar? Nerede?
Hey sen yeşil yaratık, bak bakalım buraya, beni mi arıyorsun?
Hı, sen de kimsin? Nereden çıktın böyle? Seni ilk defa görüyorum.
Evet biliyorum, beni ilk defa gördün ve son kez göreceksin. Bu senin için ilk ve son olacak.
Evet, çünkü seni birazdan mideme indirmek üzereyim. Bu ne cesaret böyle? Seni tebrik ediyorum. Karşıma çıkacak kadar cesaretliymişsin.
Şimdi senin işini bitireceğim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Demek sen benim babamı kaçırırsın.
Vay vay, demek fakirin oğlusun ha, babana da hiç benzemiyorsun. Her neyse, sen de baban gibi olacaksın.
Ee yeter bu kadar. Gel bakalım buraya, işini bitireceğim senin.
Aa!
İşte buraya kadarmış. Gününü gösterdim sana iğrenç yeşil yaratık.
Ne yaptın sen? Nasıl olur böyle bir şey? Senin gibi küçük bir insan nasıl bunu yapabilir? Lütfen bana yardım et.
Sana yardım falan etmeyeceğim. Sen bu olanların hepsini hak ettin. Şimdi çabuk babamın nerede olduğunu söyle bana. Çabuk diyorum sana.
Asla öğrenemeyeceksin. Orada sonsuza kadar açlıktan ölüp gidecek.
İyi peki sen bilirsin, ben kendim bulurum, sen burada ölüp gideceksin zaten.
Tamam tamam, şehrin arkasındaki ormanlık alanda bir mağara var. O mağaranın içinde alt katta. Şimdi bana yardım edecek misin?
Tabii ki de hayır, babamın yerini söylediğin için teşekkürler.
Hayır. Aa!
Açlıktan bayılmak üzereyim, bir de oruçtum zaten. Anlaşılan ya burada açlıktan öleceğim ya da Hulk gelip burada beni yiyecek. Arkadaş işin garip tarafı Hulk da gelmedi. Galiba burada açlıktan ölüp gideceğim. Oruç tutuyorum zaten. Bayılmak üzereyim, kendimden geçeceğim birazdan. Babacım işte buradasın, kalk ayağa, ben geldim, kurtaracağım seni. Arif canım oğlum, bir dakika, hayal mi görüyorum ben, bu sen misin yoksa? Evet babacım benim, seni kurtarmaya geldim. O Hulk denen yaratığın işini bitirdim. Aslan oğlum benim, aslan oğlum, o kadar mutlu oldum ki seni gördüğüme. Gerçekten bir an burada ölüp gideceğimi düşünmüştüm. Hayır babacım, ben seni hiç burada bırakır mıyım ya, kurtarmaya geldim işte seni, hadi bakalım beraber gidiyoruz. Çıkar beni buradan canım oğlum benim, bak bir gündür buradayım, açlıktan öleceğim. Aslan oğlum benim, seninle gurur duyuyorum.